Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kuşları bırakmadan önce sizlere tekrardan bir göstereyim dedim. Bu nazlı kuşumuzdan şikayetçiyim ben artık. Uçunca uçuyor, sıkıntı yok ama uçana, uçurana kadar canım çıkıyor. Yani hakikaten çok nazlı bir kuş. Onu bir dişiye çüt etseydik dişin peşinden koşardı. Ona çüt edecek dişimiz yok şu an. Yani şu gök var. Bu gögü çüt edersek e, bu sefer yabanileri dişisi sanıp peşinden gidebilir. Ondan sonra şu sarı var ama şu sarı da öyle e, sert bir sarı. Yani hemen çüt olacak bir sarı değil. Ondan dolayı e, çüt edemiyorum şu an hiçbir kuşa. Yani bakıyorum da yok, başka çüt edeceğim sarı dişi yok. Ama bu aralar artık yormaya başladı beni. Akşam zaten uçmaz. Sabahlar da uçurana kadar canımız çıkıyor. Şimdi böyle bir bırakalım. Ondan sonra devam edelim. Yavrumuz da bu arada artık e, uçmaya başladı gibi bir şey. Gece de uçurdum ben bu kuşu bir iki defa. Gündüz de artık uçuyor gibi. O da yine biraz şeyli ama yine de daha kanatları açılacak. Beyaz şey. Bu kuşumuz da henüz iyileşmedi. Hiçbir sıkıntısı yok. Yeme yemesi içmesi gayet normal. Görüyorsunuz dışarıdan bakınca da yani öyle öyle tüy kabartması, cart cürt gibi şeyler de yok. Ama kuş kanatlarını e, uçuramıyor yani. Kendini kaldıramıyor, öyle söyleyeyim. Sanki yumurta felci olmuş gibi. Yani kıçına bakıyorum. Yumurta da yok. Herhangi bir anormal bir durum gözükmüyor. Ama yine de henüz toplanmadı. Bakalım. Umarım iyileşir. Bir tane kuşumuz kaçtı bu arada. Şimdi o da yuva açık diye yuvaya girmeye çalışıyor. Yemleyeceğiz sanıyor. Şunları çıkartalım bir. Baba sen niye uçmuyorsun? Siyah mısırımızda da mı sanki bir şey var ya? <clears throat> Şu mısırlıyı da uçumunu ben gelmedim. Sanki bir anormal bir durum varmış gibime geldi. Ya sanki böyle bir terslik var. Nazlımız budur, uçuyor.
Heh, yok, bu Mısırlı'da da büyük ihtimal bir şey var. Yani bu kuş normalde uçtu mu direkt gider de şimdi onun peşine. Kırmızı mısırlımız burada. Ama şimdi Nazlı'nın peşinden mi kaldı, ne olduysa artık altta kaldı. Şöyle var mı çıkmayan? Yok. Sen de çık. Hadi oğlum. Bakın indiler bile. Yok bu iki, yani bu Nazlı'da bir şey yoktur da Mısırlı'da da sanki bir şey var. Kanat çırpışından anladım yani ben o kuşun. Aha bir tane kuş geldi. Hop. Hadi oğlum. Bizim öyle bir kuşumuz yok. Dur bakalım ne olacak şimdi. Şöyle bir yem atayım. Eğer çıkmazsa şu an e, bakayım. İçinde mi? Aynen içinde. Bir tane kuş geldi. Şu an kuşlarla uçuyor. Gel. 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 Yem atayım, kuşlar iner şimdi. Nazlı, Nazlı, hadi Nazlı. Naz etme, naz et. Heh. Bakın kuştan çıkıyor. Çıktı. Yok, kuştan çıktı arkadaşlar. Kuşlar gördünüz, yüksekte bir tane kuş geldi içine girdi ama o da kuşlar inirken o da ayrıldı, o tarafa doğru gitti. Neyse, kısmet. Şöyle ben bir... Hı. Tabii bizim kuşlar şu an eksik. Ee, üç dört tane eksik galiba. Onlar da herhalde atılmaya mı gitti, ne olduysa. Kuşlar inerken galiba onlar koptu, onlardan ayrıldı. Yüksek uçuyordu onlar da. Şimdi onlar da gelir zaten.
Gel, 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 gel. Gel. Gel, gel, gel. Bu saclar da elimden fazla kaldı. Bu saclar normalde e, buraya seki yapmayı düşünüyordum. Yani sekin devamını yapmayı düşünüyordum. Ama baktım şu anlık gerek yok. Bizim sarı da geldi. Baktım şu anlık gerek yok onun için. Dedim kalsın. Onu zaten şey yapacağım. Onu buradan kaldırırım. Biraz dam yine dağılmış. Orada kuşlar var. Orada siyah keşbirimiz var. Ondan sonra o aldığımız dişimiz var. Onları da orada çüt edeceğiz. Ondan sonra inşallah <clears throat> damızlık yerine koyacağız o kuşlarımızı da. Şu an çüt yerinde her şey güzel. Sıkıntı yok çok şükür. Yumurtamız yok. Şu an yumurta yapan kuş yok. Çünkü hepsinin altı e, dolu gibi. on tane mi? sekiz ya da on tane yavrumuz vardı. İki takım boş yumurtaya kovalıyor onlar şu an. Onun dışında da hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. O kuşlar da zaten bugün yarın yumurta yapar. Bakın yavruyu gördünüz mü? Kendi kendine kalktı. Alıştırıyorum yani bu şekilde. Bir iki defa kızdım ona çünkü kuşun yaşı büyük. Yaşı büyük derken yani normal bizim bozla hemen hemen aynı. Boz uçmaya başladı. Bozda sıkıntı yok. Maşallah gelişiyor. Beyaz posta halen yerden sekiye çıkmaya üşeniyor. Bir iki defa kızdım, uçurdum. Şu an kanatları daha iyi. Daha iyi, güzel durumda. Daha iyi açılmış. Onun için uçuyor da artık, sıkıntı yok. Tabii yine de diğer kuşlar gibi değil ama o da iyi. Şeyi fark ettim aslında bakın. Ee, şu bozu uçururken, daha doğrusu moru. Mor yavrumuzu uçururken e, biraz tırstım çünkü biraz hani yavru kuş biraz eşek olur ya arkadaşlar tabiri caizse. Aynı o da o şekildeydi. Hangi kuşu görse peşinden gidiyor. Ondan sonra bir iki üç uçurduk, baktım e, dama konamadı. Dama konamayınca böyle sağa sola atıyordu kendini. Yani gitme ihtimali çok yüksek bir kuştu. Ama beyaz posta ona göre Beyaz posta ona göre bir hafta, evet bir hafta on gün olmamıştır. Bir hafta falan geç uçtu. Ama daha sağlam uçuyor. Yani daha tam yerini benimsemiş. Daha iyi durumda şu an. Yani en azından öbürünün yaptıklarını yapmıyor. Öyle söyleyeyim. Onun için sıkıntı yok. Bangomuz yoktu. Bangomuz da geldi. Şu an bozumuz gözükmüyor. Ondan sonra çakmaklı posta burada. Yani bir boz sanki yok. Boz gözüme çarptı. Ha, o da geldi bakın. Maşallah. O da tavuk gibi. Güzel de uçuyor. Mısırlı dedim biraz şey gibi ama bakın gayet keyifli, güzel güzel de ötüyor. Sıkıntı yok sanki. Ama yine de ben şimdi onlara bir ilaçlı su yapayım vereyim. Kuşlar biraz kendini toparlasın. Gel, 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 gel. Bu kuşu da makasladık çünkü bunda e, makaslamamızı... Gel, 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 gel. Heh, büyük ihtimal yabani olmuş. Ondan makasladık çünkü galiba bir kanadı çekiyordu, yani düzgün uçamıyordu. İstediğimiz gibi uçamayınca zaten e, kuşlar aşıma gidiyordu. Hazır kaç taneyi makaslamışken onu da makaslayayım da yerde dinlensin dedim. Durum böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.